Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hazal Subaşı'ndan yine esrarengiz görüntüler gelmeye devam ediyor. Hazal Subaşı yine güzelliği ve zarafetiyle gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Sizler için mükemmel paylaşımlarla geldik. Hazal Subaşı'nın yepyeni görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça muhteşem kareler yine herkes tarafından merakla izlenmeye devam ediyor. Hazal Subaşı güzelliği ve e, her konuda muhteşem olmakla yine bir numara. Hazal Subaşı'ndan gelen şahane kareleri, muhteşem diziden gelen görüntüleri paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerin gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hazal Subaşı e, Salih Bademci ile birlikte muhteşem bir dizide rol aldı ve e, muhteşem dizimizin karelerini de sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel fragmanlar geliyor ve sizler için anında paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerin gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hazal Subaşı güzelliği ve muhteşemliğiyle, başarısıyla her zaman önde giden kadınlardan ve her zaman başarılı olacaktır. Şimdilik bizden bu kadar.